Merhaba arkadaşlar. Evet, bu videoda logaritma ile ilgili tüm formüllerin ispatını yapacağız. Evet, tek tek bakacağız. Yani nereden gelmiş, ne yapılmış. Bunun için önce bir tanım vereceğiz arkadaşlar. Tanım. Biliyorsunuz logaritmada kullandığımız hemen hemen en önemli tanımlardan biri. Evet, logaritmanın kendi tanımı arkadaşlar, fonksiyon tanımı. Yani a üzeri x eşit b ise ancak ve ancak nasıl gösteriyoruz bunu? X eşittir, x eşittir logaritma a tabanında b. Evet, bu bizim tanımımız arkadaşlar. Yani logaritma fonksiyonunu diyebilmemiz için bu tanımı bilmemiz gerekiyor. Bundan sonraki her şeyi ispatlayacağız. Evet, bu da nereden geliyor? Üstel fonksiyonun tersinden geliyor arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Üstel fonksiyonun tersi nedir? Logaritma fonksiyonudur. Evet. İlk ispatımız meşhur. Neden toplam oluyor? Yani logaritma c tabanında a çarpı b. Logaritma neden toplamaya dağılıyor? Logaritma c tabanında a çarpı b. Neden log c tabanında a artı logaritma c tabanında b oluyor? Ona bakacağız. Evet, ilk ispatımız bu. Şimdi burada arkadaşlar biz neyi bileceğiz önce? Evet, şunlara harflendireceğiz. Yani şuraya x diyeceğiz, şuraya da ne diyeceğiz? Y diyeceğiz. Yani logaritma c tabanda a eşittir x, logaritma c tabanda b'ye de y diyeceğiz. Buradan c üzeri x eşittir a, logaritma c üzeri y eşittir b yapar. Yine tanımı kullandık arkadaşlar. Buradan her iki tarafı alt alta yazıp çarparsak, yani c üzeri x a ise c üzeri y de b ise taraf tarafa çarparsak arkadaşlar ne yapar? C üzeri x artı y eşittir diyebiliriz değil mi? Sorun olmaz. A çarpı b. Evet, bunu tekrar logaritmaya, tanım gereği arkadaşlar logaritmaya çevirirsek x artı y ne olur? Yani logaritma c tabanda AB eşittir x artı y yapar. Değil mi? C taban x artı y eşittir a çarpı b de içe yazıyoruz. Buradan logaritma c çarpı c a artı b a çarpı b eşittir. X yerine ne yazıyoruz? Logaritma c tabanda A artı y yerine logaritma c tabanda b. Evet, formülümüz elde edildi mi? Evet, elde edildi.
Şurada sadece şuraları harflendirip tanımı kullanıyoruz arkadaşlar. Gerisi bir de şu nokta önemli. Alt alta çarpıyoruz. Çarptığımızda toplamaya geçiyor. Zaten işin sırrı burada arkadaşlar. Üstel fonksiyonda çarptığım zaman üstler toplandığı için logaritma fonksiyonun çarpımı toplama dönüşüyor. Yani işin kopma noktası orasıdır. İkinci tanım da aynısı arkadaşlar. İkinci tanım da aynısı. Nasıl göstereceğiz ikinci tanımı? Aynısı logaritma c tabanda a bölü b eşittir logaritma c tabanda a eksi logaritma c tabanda b. Bölmede üstel fonksiyonda çıkardığımız için logaritmada da bölme çıkarma üzerine dağılmış oluyor. Yani nasıl? Hemen ispatlayalım bunu. Yine aynı ispat. Şuraya x dediğimizde, şuraya y dediğimizde direkt yapalım. C üzeri x ne oluyor? A oluyor. Direkt yapalım. C üzeri y eşittir b oluyor. Taraf tarafa bölersek, dikkat edin arkadaşlar, burada böleceğiz. C bölü x eksi y, c üzeri x eksi y eşittir a bölü b. X eksi y tanım gereği uygularsak x eksi y yani logaritma c tabanında b eşittir, logaritma c tabanında a bölü b eşittir x eksi y. Logaritma c tabanında a bölü b eşittir x eksi y demiştik. Şunu y yapalım. X'imiz neydi? X'imiz logaritma c tabanında a'ydı. Y'miz neydi? Logaritma c tabanında b. İki ispat da aynı arkadaşlar. Mantığı her şey aynı. Bir tek eksi yerine ne yazacağız? Çarpma yerine bölme var. Yani bölme eksiye dağılıyor. Çarpma toplamaya dağılmış oluyor. Logaritmanın en temel iki ispatı arkadaşlar. Logaritma çarpmada toplamaya dağılır. Bölmede çıkarmaya dağılır. Evet. İki ispatımız böyle. Üçüncü ispata geçelim arkadaşlar. Evet. Üçüncü ispatımız logaritma. İkisini birden yapacağım arkadaşlar. A üzeri y, B üzeri x eşittir x bölü y çarpı logaritma A tabanda B. Evet. Şimdi bunu nasıl ispatlayacağız? Yani buradaki üsler neden başa geliyor? Bunu ispatına bakacağız. Evet, bunun ispatını yapmak için önce ne yapmamız gerekiyor? Logaritma A üzeri y, A üzeri y, B üzeri x'i ispatlayınız.
Evet, tüm sorularımız böyle zaten. C diyelim. Herhangi bir harf verelim. Ben C dedim. O zaman B üzeri x neye eşit olur? A üzeri y'nin c'inci kuvveti. Tanım gereği. İlk başta yazdığım tanım gereği. Zaten tüm her şey o tanımdan çıkıyor arkadaşlar. Çarparsak y'yi de buraya alırsak arkadaşlar. Yani b üzeri x eşittir a üzeri y çarpı c. 1 bölü y'inci kuvvetini alırsak b üzeri x bölü y eşittir a üzeri c. Olur mu? Olur. Evet. Biz burada C'yi çekersek arkadaşlar, C'yi çekersek ne olur? C'yi çekersek hepsini çekelim ya da C'yi de atalım buraya. Yani B üzeri x bölü yc eşittir neye olur? A'ya eşit olur. X bölü yc'yi yalnız bırakırsam, yani tanım gereği logaritması x bölü yc eşittir logaritma B tabanında, evet, B tabanında A oluyor. İçler dışlar çarptığımda x bölü y eşittir, ya da şöyle yapalım. C eşittir x bölü y, C eşittir x bölü y çarpı logaritma b tabanında a. Bunu da yukarı alırsak c eşittir x bölü y çarpı yer değiştirir 1 bölü, ya da şurada hemen şunu şöyle değiştirebiliriz. Ya da şöyle yapalım, daha mantıklı olur. Hepsini B'yi yalnız bırakalım. Çünkü biz diğer ispatını bilmediğimiz için onu kullanamayız. B eşittir A üzeri Cy bölü X diyebiliriz. Değil mi? Evet, diğer yol da doğru ama arkadaşlar o ispatı vermediğimiz için, yani logaritma A tabanında B eşittir 1 bölü logaritma B tabanında A ispatını vermediğimiz için onu kullanamayız. Evet, ondan dolayı B'yi yalnız bırakacağız. Çünkü A tabanla B taban değişimini bilmiyoruz şu anda. Cy bölü X eşittir logaritma A tabanda B. C eşittir. Buraya ne olarak geçer? X bölü Y çarpı logaritma A tabanında B. Daha rahat, daha hızlı sonuca gideriz. A üzerinde getiriyoruz. B üzerine getirirsek arkadaşlar diğer ispatı bilmemiz gerekiyor. Evet, burada ne yaptık? C'yi bulduk. Evet. Diğer ispata geçiyoruz.
Hocam ders çok mu? Elektriği.
Gelecek de 5 dakika fazla.
Tamam, şunu bitireyim.
Ne kadar var? 10 dakikadan sonra? 5 dakika.
Evet. Diğer bir ispata geçiyoruz. Diğer bir ispata geçiyoruz. A üzeri logaritma A tabanda x eşittir x. Yani a'lar birbirine götürür. Evet. Bu da niye x olduğunu ispatlayalım. İspatlayınız. Şimdi buna bakacağız. Bunu nasıl ispatlayabiliriz? Bunun ispatı, birçok ispatı var arkadaşlar. Daha en kolay ispatından başlayalım. En kolay ispatı nasıl olurmuş bakalım. Şimdi logaritma a tabanda x a tabanda x eşittir logaritma a tabanda x olduğunu biliyoruz. Direkt her iki tarafın logaritmasını alsak zaten direkt çıkıyor. Şimdi burada birini normal sayı alıp tanım gereği kullanacağız. Yani şuraya ne diyeceğiz? Herhangi bir harf diyeceğiz. Tanım gereği kullanacağız. Yani şu tabanın üstüne geliyor. Yani a üzeri şimdi olduğunu biliyoruz zaten. Olduğunu biliyoruz. Log a tabanda x, log a tabanda x ispatlamaya gerek yok. Şunu a'nın üzerine getirsek logaritma a üzeri x eşittir x olur. Direkt ispatlamış oluruz. Ya da her iki tarafın logaritmasını alarak ispatlarsınız. Çok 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 çeşidi var arkadaşlar. Evet, ikinci bir ispat, dördüncü bir ispat pardon. Logaritma a üzeri logaritma x tabanda b eşittir b üzeri logaritma x tabanda a. Şunlar neden yer değişir? Onun ispatını yapacağız arkadaşlar şimdi. Evet, ispatlayınız. Şimdi nasıl yapabiliriz? Bir düşünelim. Şimdi burada arkadaşlar x logaritma x tabanda a çarpı logaritma x tabanda b'nin logaritma x tabanda b çarpı logaritma x tabanda a olduğunu biliyoruz. Doğru mu bu eşitlik? Doğru. Çünkü şu şuna eşittir, bu buna eşittir. Çarpma işleminde de logaritmada değişme özelliği vardır. Şimdi bunları üst olarak yazarsak, yani şunu şunun üstüne, şunu da şunun üstüne yazarsak, logaritma x tabanda b üzeri logaritma x tabanda a eşittir logaritma x tabanda a üzeri logaritma x tabanda b. Tabanlar eşit mi? Eşit. O zaman içtekiler de eşit olacak. Yani b üzeri logaritma x tabanda a ne eşit olacak? A üzeri logaritma x tabanda a'ya ne olmuş olacak? Eşit olmuş olacak. Evet, başka ispatlar da var. Her iki tarafın logaritmasını alırsınız, yine aynı sonucu bulursunuz. Ama en pratik, en hızlı ispatlardan biri.
Evet, geldik bizim en hassas olduğumuz ispata. Hangisi? Tabii ki taban değiştirme. Evet, taban değiştirmede ne yapacağız bakalım. Logaritma a tabanda b neden logaritma x tabanda a logaritma x tabanda b'ye dönüşür? X'e istediğimizi verebiliriz. Evet, bunu inceleyelim. Şimdi ispatımı yapmam için arkadaşlar benim tanımı kullanmam lazım. Yani logaritma x tabanda a'ya bir harf vermem lazım. Logaritma x tabanda a'ya m demem lazım. Logaritma x tabanda b'ye n harflendiriyorum demem lazım. Evet, şimdi logaritma a tabanda b, buradan x ne olur? A ne olur? X üzeri m, b ne olur? X üzeri n olur. Evet, buradan devam edersem logaritma a tabanda b eşittir. A yerine x üzeri m, b yerine x üzeri n yazacağım. Logaritma a yerine yazacağız. X üzeri m, B yerine x üzeri n yazacağız. X üzeri n yazacağız. Eşittir. Bunlar daha önceki ispatlamıştık. N bölü m başa geliyordu. N bölü m çarpı logaritma x tabanda x. Bunda kaç olduğunu biliyoruz? 1 olduğunu biliyoruz. O zaman logaritma a tabanda b neye eşit olmuş olur? N bölü m'e eşit olur. Bu 1. N bölü m ne olduğunu biliyoruz. Yerine yazalım. Logaritma x tabanda a, logaritma x tabanda b. Nerede yanlış yaptık? B neydi? X üzeri n. A neydi? X üzeri m. Evet. N neydi? X üzeri b. Evet, doğru. Doğruymuş. Logaritma x tabanda n neydi? X tabanda b bölü logaritma x tabanda a. Evet, ispatlamış olduk. Şurası yanlış. Şurası b olacak, şurası a olacak. Evet. Biz burada neyi gördük? Biz burada logaritma a tabanda b'nin log x tabanda b bölü log x tabanda a neden öyle olduğunu ispatlamış olduk. Evet, şiş kuralına bakalım. Evet, şiş kuralı taban değiştirmeden hemen bulabiliriz. Nedir şiş kuralı? Logaritma a tabanda b çarpı logaritma b tabanda C çarpı logaritma C tabanında D. İstediğimiz kadar uzatabiliriz. Bu şiş kuralı arkadaşlar hemen ispatı basit. Taban değiştirmeden geliyor. Uzun uzun da yapabiliriz. Fark etmez. Aynı yöntemle. Şu log B bölü log A çarpı log C bölü log B çarpı log D bölü log C. Birbirini götürse ne kalır? Log D bölü log A kalır. Bu da nedir? Logaritma A tabanda D. Logaritma A tabanda D kalır. Evet, şiş kuralımız da böyle arkadaşlar. Evet. Bir de en son logaritma, şunun ispatını da verelim, bitirelim. Logaritma A tabanda B neden logaritma B tabanda A'ya 1 bölü logaritma B tabanda A'ya eşit olduğuna bakalım. Birçok ispatı var arkadaşlar. En pratik ispatı, en hızlı ispatı yapalım. Şimdi burada arkadaşlar taban değiştirmeden yapabiliriz. Biz daha temiz, daha güzel bir ispat yapalım. Evet. Biz taban logaritma A bölü log B çarpı log B bölü log A'nın 1 yaptığını biliyoruz değil mi? Buradan burayı logaritma B tabanda A, burayı da logaritma A tabanda B eşittir 1 yazabiliriz. Bunu da diğer tarafa bölü olarak attığımızda logaritma A tabanda B 1 bölü logaritma B tabanda A olur arkadaşlar. Evet. Logaritmadaki ispatlarımız bunlar arkadaşlar. En önemlisi taban değiştirme ve toplama ve bölmeye dağılması logaritmanın. Evet. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.